Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir motor. Böyle çok nasıl diyeyim, beni biraz üzen bir motosikletti. Alfa bir model. Motosikletimiz beyin yakmış. Ben geçen bir videomda şöyle bir ibare kullanmıştım Alfa ile alakalı. Alfa kolay kolay beyin yakmaz, yanlış müdahale olmadığı sürece diye bir video yapmıştım. Hatta yorumlarda böyle karşı çıkanlar da olmuştu. Alfa kroniktir, şöyledir, böyledir diye. Böyle bir motor geldi. İşi bitirdim. Aslında video çekmeyecektim ama işi bitirdikten sonra dedim ki ya bir video çekelim buna da bazı arkadaşlar bazı şeyleri yanlış yapmasınlar. <clears throat> Bu motosikletin sahibi benim YouTube'dan takipçim. Aynı zamanda komşum. Bu arkadaş biraz kendi işimi kendim yaparım tarzında ilerlemek isteyen bir arkadaş. Saygı duyarım. Daha öncesinde de biz bir iki konuda benim olmaz dediğime olur diyerekten birkaç işlem yapınca gene sonuca varamamıştı. Ya usta sen haklıymışsın, gerçekten de olmuyormuş deyip böyle bir nacizane iyi bir arkadaşımız. Hani tabii ki de kendi işini kendi yapabiliyorsa neden olmasın ama burada şimdi farklı işler var. Şöyle göstereceğim. Arkadaş bana sabah saatlerinde geldi. Dedi ki usta benim motosikletim sigorta attırdı. Bana bir sigorta verir misin dedi. Şurada görmüş olduğunuz bizim bıçak sigortalarımız var. Bu sigortalardan birini attırmış. Yenisini taktı, beni aradı. Dedi ki Engin Usta sigortayı taktım, motosikletimde elektrik yok dedi. Ben de hemen dedim ki kontak soketini kontrol et. Kontak soketinle alakalı bir problemin olabilir diyerekten ön tarafını açıp kontak soketini değiştirmesini istedim. Hani ön tarafı açıp kontak soketini kontrol etmesini istedim. O arada da başka bir ustayı çağırıyorlar. Neden çağırıyorlar, niye çağırıyorlar bilmiyorum. Yani bu her şey görecelidir. Belki o ustayı tanıyordur. Belki ben pahalı geliyorumdur. Ben buna bir şey diyemem. Ustayı çağırıyorlar. Usta motosiklet sigorta attırıyor ve usta da diyor ki sigorta attıran motosiklete yapmanız gereken işlem, motosiklet sigorta attırıyorsa bir yerde artı ve eksi birbirine değiyordur ve koruma olaraktan sigorta atıyordur. Sigorta atmazsa ne olur? Motosiklet yanabilir, tesisat yanabilir. Şimdi 60 sigortayı sigorta atıyor, takıyor ve o sigorta atıyor, bir daha takıyor, bir daha atıyor. En sonunda şöyle bir hareket yapıyor. Sigorta yerinden çıkartıyor. İki sigortanın ayağını böyle karga burnuyla birbirine değdiriyor. Ve motosikletimize elektrik geliyor. Şimdi bu karga burnunu yakamayacağı için motosiklette olan kısa devre ve motosikletin arka tarafından dumanlar çıkmaya başlıyor. Bakın arkadaşlar, Alfa'nın beyni yanmış, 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 içi böyle kavrulmuş ve böyle akmış, buraya damlamış. Yani şöyle şu içerideki yanan entegrenin akıntısı, kokuyu alamıyorsunuz şu anda ama o biçim yanık kokuyor. Ellerimi yıkamama rağmen ellerimden çıkmadı.
Şimdi neresi yanmış onu göstereceğim size. Şimdi bu yenilemiş olduğum tesisat. Şimdi bakın arkadaşlar, şurada kırmızıyla yeşil yan yana. Tam şurada kırmızı ve yeşil kablo. Daha önce de söylemiştim. Honda modellerinde yeşil eksi, kırmızı veya siyah artı. Şimdi burada iki kırmızı ile yeşil yan yana duruyor ve çok tehlikeli bir duruş. Mühendis niye böyle yapmış? Bana bir şey diyemem. Benim ilk kez başıma geliyor. Burası birbirine değmiş, ısınmış ve birbirine değip buradan kısa devre yapmış. Usta bu kısa devre nerede diye takip etmek yerine karga burnuyla değdirmiş sigortaya ve kontak açmış. Arkadaşlar buralar komple yanmış. Hemen şurada üst tarafta şuradaki yeşille kırmızı birbirine yapışmış. Bunun içi bir o kadar bir erimiş ki bu soketi buradan sökemedim. Soket kırıldı ama gene sökemedim arkadaşlar. O kadar yapışmış burası. Ve öyle bir kısa devre yapmış ki bunun içerisi böyle yanmış ve akıntı yapmış aşağı doğru. Arkadaşı dedi ki yeni beyin alacaksın. Yeni tesisat alacaksın. Ki tesisatı da bir dünya para. Beyin aynı zamanda bir dünya para. Arkadaş burada ciddi derecede üzüldü. Hani başka bir şey yapamaz mıyız? Başka bir şey yapamaz mıyız? Elinde çıkma tesisat var mı? Şimdi çıkma tesisat zaten adı üzerinde çıkma tesisat. Hani hayır olsaydı çıkma olmazdı, sağlam olsaydı. Arkadaş burada bayağı bir üzüldü. Durumunun da olmadığını söyledi. Biraz sıkıntılıymış ki bu dönemlerde hangimiz sıkıntıda değiliz? Gerçekten geçim zor. Bana dedi Engin Usta ya rica etsem bir şey yapamaz mısın? Benim elimde çıkma tesisat vardı. Ben de arkadaş Engin Usta bir şey yapabilir misin dediğinde durdum, durdum, durdum. Dedim ki tamam yapabiliriz. Aslında bu zor bir işlem. Burada tam 29 tane kablo var. Beyne gelen 29 kablo. 29 kabloyu elimdeki çıkma tesisattan kestim. Tek tek buradan keserekten montajını yaptım ve makaronladım. Ve bu işleme garanti veremeyeceğimi söyledim. Sonuçta orijinal tesisatta bir ek oluyor. Bu şekilde motosikletimizi çalışır vaziyete getirdik. Pompamız çalışıyor, ateşlememiz var ama motoru çalıştıramadık. Neden çalıştıramadık? Çünkü depoda benzin yok. Bu da bize sürpriz oldu. Yarın benzin getirecek, çalıştıracağız. Şimdi arkadaş kendisi abi ben beyni kendim bir şekilde bulacağım dedi. Beyni getirecek ve motosikleti toplayıp göndereceğiz. Bu videoyu niye çektim arkadaşlar? Eğer motosikletinizde herhangi bir kısa devre varsa sizden ricam kesinlikle karga burnu, tel sarma, başka bir şey yapmayın. Sigortanın yenisiyle değiştirin. Eğer elinizde yeni sigorta bulamayacak bir yerdeyseniz Ve kısa devre olan yeri çözdükten sonra sigorta bulamadınız ama oraya bir şey takmanız lazım. Bir veya iki tel gerekli amperi kaldıracak kadar sadece geçici süreliğine tel sarıp yolunuza devam edebilirsiniz. Bakın bu da çok riskli bir işlem ama ben hani şey diyorum, artık dağda kaldınız, bayırda kaldınız, kısa devreye giderdiniz. O zaman buraya bir iki parça çok ince saç kılı kadar tel sarabilirsiniz. Çünkü en ufacık bir şey de oradan patlayacaktır ve tesisat zarar görmeyecektir. Şimdi bu arkadaş böyle talihsiz bir olaya karıştı. Bugün yan sanayisini almaya kalksa 3 aşağı 5 yukarı 4-5 bin lira arasında bir masrafı var. Tecrübesizliğin vermiş olduğu olay beni üzdü. Yunus abi istersen şu beyni de bir sökelim. Ve arka tarafında bir şey var mı ona bakalım. Şöyle tutayım sana. Şurada da bir tane var abi. Ki bu beyni ben jet taşıyla daha önce kesmiştim. Bunun içinde akıntı olabilecek bir şey de yok. Bunun içi beton gibi bir malzeme. Bir gün bir bakalım arkadaş yeni beyin alsın, bu beynin içini keseriz. Müsaade ederse. Yunus abi şu saç plakayı alsın üzerinden. Abi kelin her yerde gözüküyor. Sana saç ektirelim sana Yunus abi.
Yaptıralım.
Sana Emira MOTORS sponsorluğunda saç ektirelim.
Vallahi mi? Altın bulmuşa dönerim değil mi?
Bakalım. Evet. Bakın arkadaşlar. Bakın buralar hep yanmış. Şu ıslaklık motor yağı falan değil. Öf. Bakayım. Abi. Arkadaşlar ya o kadar kötü kokuyor ki Yunus abi az önce burnuma tuttu. Gerçekten dayanılması çok zor bir koku. Çok ciddi derecede yanmış. Şuraları falan ne hale gelmiş. Yazık, bunların hepsi milli servet. 3-5 kuruş kar edeceğim diye böyle bir şey yapılmış. Keşke olmasaydı. Üzüldüm arkadaşı, yapacak bir şey yok. Böyle bir video çekmek istedim. Kısa bir video oldu ama böyle aslında video çekmeyecektim. En son dakika dedim ki ya çekelim, bunu da çekelim. Çünkü sahibi şey dedi, abi video yaptın mı dedi. Aslında ben ona burada böyle biraz iğnelemek isterdim ama bizim tarzımıza yakışmaz.
Yani.
Öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız, abone dilenmeyi çok sevmiyorum ama ne bileyim abone olursanız çok sevinirim. Çünkü analitiğe baktığım zaman %70'i abone olmadan izleyenler.
Engin Usta, ben senin yerine abone dilenebilirim, sıkıntı yok.
Sen abone mi dilen? İşte arkadaşlar şimdi Yunus ustamız abone dilenecek.
Tabii.
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım.
Evet. Evde çoluk çocuk aç de.
Aynen.
Söyle abi söyle.
<laughs> Yok ya, o kadar da <laughs> Evde çoluk çocuk aç, <laughs> yorgan kemiriyor.
Söyle söyle. Evde çoluk çocuk aç de. Aç susuz.
<laughs>
Şimdi seni gören de diyecek ki o bunlar YouTube'dan çok güzel para kazanıyorlar.
Aa, oh.
Ha, şu an için öyle bir şey yok.
Bizim zaten öyle bir niyetimiz de yok ama gelirse gelirse neden olmasın?
Yok yok. Kazancımız yok.
Gelene gelme demeyiz. Arkadaşlar merhabalar. Bu videonun devamına böyle kısa bir video çekmek istedim. Şimdi genelde şey duyuyorum, bu beyin yanmalarında usta tamiri oluyor mu, usta tamiri oluyor mu? Hatta bir dönemlerde birisi şey demişti, ben Alfa'nın beyinlerini tamir ediyorum. Biri bana şey dedi, benim bir tanıdığım var Alfa beyinlerini tamir ediyor diye. Daha öncesinde ben bu beyni kesmiştim. İçi ne durumda onu biliyorum. Hani Alfa beyni kesmiştim. Bu beynimiz sağlam. Yanan beyin. Şimdi bu tamir olur mu olmaz mı? Ben bu beynin içini keseceğim. Bunu size bırakacağım. Tamiri olur mu olmaz mı diye. Şöyle kamerayı bir arkadaşıma veriyorum. Bu çıkan toz, bunun içinde beton gibi bir malzeme var. Onu göstereceğim size. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu beynin içerisi komple şöyle şu gördüğünüz taş gibi. Bakın şöyle taş gibi beton dökülmüş. Beton tarzı bir malzeme var. Hani bütün entegre bunun içinde. Yani bu malzemeyi buradan kazıyacaksın da bakın beton gibi bir malzeme var. Bütün entegre diyotlar, dirençler hepsi bunun içinde. Bu şu beton malzemenin içinde. Şu beton malzemeyi yerinden çıkarıp da bunu tamir etmek inanın bana mümkün değil. Bunu ben tamir ediyorum diyen adam da yalan söylüyordur. Şimdi komple kesemiyorum. Her yeri bakın şu kanalları. Bu beton gibi. O çıkan toz da bunun tozu. Bu plastik değil. Beynin içi komple böyle. Daha öncesinde komple kestiğim bir beyin vardı. Şimdi boşuna pis hava solumaya gerek yok. Her yeri bu şekilde beton içerisinde. Yani bu beynin tamiri mümkün değil arkadaşlar.